Emeklilikte hak kaybının önüne geçmek için bazı formüller konuşuluyor. Mert Hacıalioğlu o formülleri uzman konuğuyla konuşacak.
Teşekkürler Can Okanar. Emeklilik başvurusu yapacakları yakından ilgilendiren bir konuyla karşınızdayız. Yanımızda da sosyal güvenlik uzmanı Serkan Kumdakçı var. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Mert Bey.
Sağ olun. Tekrar buluştuk. Yine emeklilik başlığında. Tabii emekliler başvuru yapacaklar. Emeklilik başvurusu yapacaklar ancak bu hususta şimdi hak kaybına uğramamaları için 2024'te mi yapsınlar, 2025'te mi yapsınlar? Bununla ilgili çokça konu ele alınıp tartışılmaya başlandı. Dilerseniz 2024 yılında yaparlarsa nasıl bir hesaplama yapılıyor? Grafiğimizde başlayalım.
Şimdi tabii emeklilik açısından gününü doldurmuş, yaşı da doldurmuş, emekliliğe hak kazanmış insanlar hali hazırda çalışmaya devam ederken emeklilik müracaatlarını 2024'te mi yapsınlar, 2025'te mi yapsınlar diye kamuoyunda epeydir tartışılan bir konu var. Aslında buradaki bizim için belirleyici olan şey enflasyon rakamı. Çünkü 2024 yılında yapılan başvurularda bir önceki yılın, yani 2023 yılının kesinleşmiş rakamlar üzerinden bir hesap yapılması söz konusu. Ama 2025 yılında yapılan başvurularda 2024'te gerçekleşmesi beklenen rakamlar üzerinden bir hesap yapılacak. Şimdi 2024 yılında başvuran bir emeklimiz için durum ne? 2023 yılında gerçekleşmiş bir enflasyon rakamımız var. %64.77 ve büyüme hızımız, yani gelişim hızımız da %4,5 olarak açıklanmıştı. Bizim için zaten belirleyici olan katsayı enflasyon rakamının üzerine gelişim hızının da %30'unu ekliyoruz. Böylelikle bir güncelleme katsayısı buluyoruz. Bu katsayı 2023 yılı için %66.12 olarak zaten hesaplanmıştı. Yani 2024 yılında emeklilik müracaatı yapacak bir kişi %66.12'lik bir güncelleme katsayısıyla emekli olacak. Bunun üzerine 2025 yılında Ocak ve Temmuz aylarına gelen maaş artışlarla beraber emekli hesabı yapılacak. Bu da yaklaşık %86'lara dayanan bir durum oluyor. Peki 2025 yılında emeklilik müracaatı yapan bir kişi için kriterimiz ne? Şimdi burada da tabii Merkez Bankası'nın enflasyon anketi, hatta piyasa beklenti anketleriyle bir enflasyon beklentimiz var. Onu konuşmamız gerekiyor. Enflasyonun da %38 ila 42 arasında olacağını varsaydığımız durumlarda orta vadeli ekonomik plana baktığımızda da Türkiye'nin gelişim hızının, büyüme hızının %3,5, %4'lerde olacağı bir durumda da hesaplama yaptığımızda güncelleme katsayımız %44.95'lerde, %45 gibi düşünebiliriz. 2023 yılındaki katsayımız %66.12 idi. 2024'teki katsayımız da %45 civarında olduğu için aslında arada bir %30'luk zaten makas hali hazırda ortaya çıkıyor. Bunun üzerine 2025 yılı Ocak ayında hesaplanacak maaş artışı katsayısı da eklenecek. Tabii müracaat sırasında 2025'te. Hal böyle olunca enflasyon rakamında 2023 enflasyonundan sonra 2024'te Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ve Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu para politikalarıyla beraber enflasyonda meydana gelen düşüş dolayısıyla güncelleme katsayısında %30 ila %36 arasında bir düşüş olmasını bekliyoruz. Böyle olduğu zaman da tabii emeklilik müracaatı yapılacağı sırada maaş hesaplamalarında güncelleme katsayılarına bir düşüş var. Ama diğer taraftan baktığımızda da hesaplanacak ve alınacak kıdem tazminatı. Yani kişinin çalıştığı yıl itibariyle hak etmiş olduğu kıdem tazminatı da 2024'te müracaat etmesiyle 2025'te müracaat etmesi arasında da kıdem tazminatında bir artış meydana gelecek. İşte bir çalışan bunun ikisini değerlendirecek. Yani kıdem tazminatım şu kadar artacak ama emekli maaşım bu kadar düşecek diye bunun arasında bir hesap yaparak hangi yılda emeklilik müracaatını yapması gerektiğine karar verecek. Ama 2024 ila 2025 arasındaki müracaatlarda %30 ila %36 arasında bir fark olacağını genel olarak söyleyebiliriz.
Peki devlet memurları için geçerli mi?
Bu avantaj devlet memurları için geçerli. Çünkü devlet memurlarında bir memur maaş katsayısı sistemi ve toplu sözleşme zamları ile beraber emekli maaşlarına eklenen paylar söz konusu olduğu için memurların maaş hesaplamaları daha farklı katsayılar hesaplandığı için, yani bizim mevcut sosyal güvenlik kanunumuza bağlı bir durum yok. O yüzden aynı şeyin devlet memurları için geçerli olduğunu söyleyemeyiz.
Peki Bağkur?
Bağkur için tabii aslında 2000 yılından sonra basamak sistemine geçmiştik. 2008 yılında 5510 sayılı kanuna geçtik. Tamamen Bağkurlu olarak Bağkur'da kalan bir kişi ya da SGK tarafında, yani hiç emekli sandığına geçmemiş bir kişi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olduğu zaman Bağkurlar için de aynı şeyin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz.
%30'luk bir avantaj sağlıyor dedik 2024 yılı için. Peki rakamlar ne söylüyor hocam? Dilerseniz rakamlar üzerinden de değerlendirelim. O grafiğimiz de gelsin.
Bir basit örnek üzerinden gidelim. Evet, yani Bağkur'dan emekli olacak bir kişi için şöyle basit bir hesap yapalım. Tabii burada bizim dediğim gibi TÜFE rakamının, yani yıllık enflasyon rakamımızın kaç olacağı burada bizim için belirleyici oluyor. 3 tane örneğimiz var. %38 olduğu durumda, 42 olduğu durumda ve %50 olduğu durumda nasıl bir maaş farkımız var? Gelişim hızımızda, büyüme hızımızı da %4 olarak belirledik. Yani yıl sonunda gerçekleşecek rakamlarımız.
Beklenti.
Evet. Eğer ki TÜFE rakamımız %38 ve gelişim hızımız da %4 olursa aylık artış oranımız 1.1064. Bu şekilde eğer 2024 yılında bir talep olursa 26.899 lira maaş bağlanacak Bağkurlu'ya. 2025'te müracaat ederse 19.723 lira. Yani arada aslında %36'lık bir fark oluşuyor %38'lik enflasyonda. Enflasyon rakamımız %42 ve büyüme hızımız yine %4 olursa 2024 talep tarihinde 27.680 lira, 2025 talep tarihinde 20.849 liralık maaş farkı da %32 olarak karşımıza çıkıyor. Yani maksimum enflasyonun yaşandığı bir dönemde, yani %50 zaten şu anda ütopik bir rakam ama %50 enflasyon olursa bu durumda da büyüme hızıyla beraber 2024'teki talep 29.238 lira, 2025 yılındaki talep de 23.193 lira olacak. Aradaki farkımız da %26. Yani %26 ile %36 arasında bir fark oluşacağını söyleyebiliriz Mert Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Sosyal güvenlik uzmanı Serkan Kundakçı değerli görüşlerini paylaştı. 2024 yılı ifade ettiği gibi o yapılacağınız değerlendirmelerle birlikte şayet daha faydalı görünüyorsa 2024 yılında başvuru yapmakta fayda var. Öte yandan bu konulara ilişkin yine mecliste de çeşitli düzenlemelerin yapılması da beklenmekte diyelim. Sözü yeniden size bırakalım Can Okanar.